Dur! Polis! Olduğun yerde kal.
Polis mi? Yarım saattir kapıyı siz mi çalıyorsunuz?
Evet. Biz bazı kaçak suçluları arıyoruz. Kaçaklardan birinin de yaralı olduğunu biliyoruz.
Gelip bir de sizin kliniğe bakalım dedik.
İyi yaptınız da kapıda tadilat nedeniyle kapalıyız yazıyor. Görmediniz mi?
Yazıyı gördük de tadilatla ilgili bir şey göremedik.
Ferruh, ne yapacağız oğlum burada? Burada böyle hiçbir şey yapmadan bekleyecek miyiz ya?
Bilmiyorum ki abicim, bilmiyorum ki.
Tadilat demek illa evin boyasını sıvasını değiştirmek demek mi?
Sizde ne demek oluyor tadilat?
Bütün kliniği domuz gribi virüsüne karşı ilaçlayıp dezenfekte etmek olabiliyor mesela.
A- ama
Geçen hafta tam beş hastamda domuz gribi virüsü çıkınca ben de bu sabah tüm kliniği dezenfekte etmeye karar verdim. Diğer hastalarıma da bulaşmasın diye. Tadilat demek bu demek işte.
Biz yaralı bir suçlunun peşindeyiz. Dün gece size öyle bir hasta getirildi mi?
Hayır. Dün gece biz kapalıydık zaten. Saat sekizden sonra kapatıyoruz. Ama içiniz rahat edecekse içeriye geçip arayabilirsiniz. Maske falan da veririm size. Ama yine de bulaşabilecek virüslerden ben sorumlu değilim. Sonra gelip sizi hasta ettim diye beni tutuklamaya falan kalkmayın.
Yok, buna gerek yok. Rahatsız ettik. Özür dileriz.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Polisler gittiler. Çıkabilirsiniz.
Emin misin gittiklerine?
Vallahi domuz gribi virüsünü duyduktan sonra epey korktular. İçeri girmeye cesaret edeceklerini sanmıyorum.
Ali'yi kaldırmakta hiç şey etmedik. Ateş yükseliyor galiba.
Ertan haklıymış. Çoktan gitmişler buralardan.
Engin, ne oldu? Niye binmiyorsun arabaya?
Ali abiyi bir an önce hastaneye götürmemiz lazım. Durumu hiç iyi değil.
Engin, ne yapıyorsun sen orada?
Kan izlerini takip ediyorum amirim.
Kan izlerini mi?
Tam buradan başlayan kan damlası izleri villanın içine kadar gidiyor.
Sanki, sanki yaralı birini tam burada indirip evin içine taşımışlar gibi.
Abicim bu polisler geri geliyorlar.
Polisler geri geliyormuş.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.